Bulaşmayın babası. Şaka yapacağız diye şimdi başımıza alıp.
Hollanda sildi, sonra masaya oturdular, anlaştılar. <laughs> Oğlum peki buradan cidden diplomasinin çıkmış olması.
Vay, evet evet.
Bir kova yazım olmadan yapıldı.
Mekanına gidiyoruz yine.
Damn, iyiymiş o zaman. Herkesin eline sağlık yani, ne diyeyim.
El emeği gözünün abi işte. Bir nazar taşı
Nasıl yani K J P bu akımdan çetin. Hayır arkadaşlar, bu yılda bir, doğru mu videoyun? Bilir bak Batu abi bu olayı.
Ne?
Yılda bir bu bir yapılır. Böyle moda olur. Bir hafta.
Tabii zaten yo zaten bu bir Nisan şeyi Reddit'in.
He.
bir Nisan iki, iki, bir iki güne kapanıyor galiba bu. Hatırlamıyorum da. Bir iki gün sonra kapanıyor galiba. Hiç bu iki katına çıkarmamışlardı geçen sene. Üçüncü günde bitiyor.
O yeni gelmiş zaten ya.
yapıyor. Birisi birini vurdu.
Limon tayfa ayıplar mıyız? Oğlum yapsanız adamlarla. Gidin çalışın, şey yapın. Koruyun.
üç oğlum iki bin on yedide mi yapıldı ilki? Ulan ne kadar hızlı geçmiş, hatırlıyorum ilkini de yaptım yani. İlkiyle de çok eğlenmiştim ben. Kötü oldum şu anda biraz. O kadar geçti mi ya?
Yok geçmedi abi.
Pandemi bizi bitirdi lan.
Geçmedi abi.
Aa, ne oldu, nasıl ya?
Abi zaman algısı yok oldu ya çoktan.
Oh, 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 oh. iki bin yirmi ikiye gelmiş. Zaten oğlum chatte bazıları üç yıl önce diyor. iki bin on yedi yazıyor, üç yıl önce geldi diyor. Onlar da bitmiş yani. <laughs> Bitmişiz, bitmiş. iki bin yirmiden sonra yok bizde aslında.
Harbiden ne ara yirmi iki oldu da. Bir de kaçıncı dördüncü aya geldik falan.
Aa bitti oğlum ya.
Bence biz iki bin yirmideyiz ya. <laughs> Orada zamanı durdurmalıyız.
Yalan söylüyor. Uy- biz uyuyoruz. Kemal, sana uyan uyandırmaya çalışıyoruz. Uyan. Annen seni çok özledi. Kemal. Aa şeyi buldum. Ee, birisi şu medkit'i alabilirse.
Ne buldun abi?
Ee, topu buldum abi yine. Top.
Süper.
Kemal.
Ee, görüşürüz abi.
Kemal.
Görüşürüz. Ne oluyor abi? Aa, gidiyor.
Bir şey yok abi, sıkıntı yok.
Oy motora bak.
Adam driftleyerek gitti. Hayır Borçuz.
Hayır! Aa, suya düştü.
Geçmiş olsun abi.
Borçuz bitirdin beni.
Sen kendi kendini bitirdin ha, benlik bir şey yok.
Hayır sen vurdun lan bana.
Hiçbir şey yapmadın.
Yanında kaydı var be.
Hiçbir şey yapmadım.
Yayında kaydı var be. Medkit'i ver bari.
Benim de var kaydı. Etki yukarıda kaldı abi.
Ya of.
<laughs>
Ya of diyor ya.
Dur geliyorum.
Sıkıntı yok. Şimdi öldün, oyun sonunda ölmeyeceksin demek ki.
Topu, topu harcamak istemedim. Topu atacaktım. Topu bunu harcamak istemedim.
Evet evet Rivals'tayız hala.
Harcama iyi.
O dört tane bize kale buldum. Şey için.
Kale.
Hmm. Ee, şu ellili biri alabilir mi ya? yirmi beşli benden biri alabilir mi? Veya kaleyi alsın.
Nerede ötüyor lan bu?
Ben yirmi beşlik basayım ya.
Ha.
Al abi işte bas. Bıraktım.
Müthiş.
Abi met buldum.
Yo bende met var ya. Sıkıntı yok.
Okey.
Almaya gidiyorum sadece.
Ne?
Aa yolda başka bir tane buldum. Bu kaçıncı el? Dördüncü değil mi?
Tabii.
dört.
Okey.
Tabii efendim.
Hadi bir, bir ilk üç daha ya. Bir ilk üç daha.
İlk bir minimum.
<laughs> İlk bir mi?
Evet evet.
<laughs> İlk yani.
Tabii.
Ee, Volchos tekerlek istiyor musun?
Ee, tabii efendim.
Tamam tekerleği şuraya atıyorum. Oradan alırız. Kemal kafana tekerlek.
Nereye?
Bak tam şurada tekerlek.
Ne oldu?
Teke, ben tekerlek attım ya oraya.
Ha.
O tekerlek kırıp alabiliriz.
Ay. Ay.
Oy, ne oluyor?
Her şeye bastım. Çadır yasak mıydı abi?
Yasak yasak.
Bir kere binsen bir şey olur mu?
Yok. Şimdi eğleniriz meleniriz. Burada çok tryhardlar var. Yemin ediyorum böyle girdin çıktın diye ağlayan olur.
<laughs> Tamam tamam. Okey okey. <laughs>
Harbiden olur ya. Düşündüm de yani.
Hı, hı, hı.
Çadır niye yasak?
Dın dın.
Ee, bir vardı bir nedeni söylemişlerdi de.
Burası mı? E şey
Kesin bu no build'de güçlü bir şeydir.
Ha şey diye ya, çadırdan item getirmesinler diye insanlar. Altın itemları falan stackleyenler olmuş.
Allah Allah.
meraklısına ya tryhard.
Bazuka isteyen.
Evet, inanır mısınız alan yine bize değil ama aynı alan bir önceki bir önceki alanla aynı.
İnandım.
Alan mı geldi, sis mi çöktü, ne oldu
Sis sis
Şüphesiz yani.
ya?
sis abi sis oluyor bu arada.
Ne oluyor? Sis çöker. Oh.
O modifiyeler yapıldı ha.
Ee, birinizde boş yer var mı?
Modifiyeler yapıldı.
Bende iki bende iki utility var.
Taksi.
Biriniz şunu almalı.
Tabi.
Ay. Atla abi taksi.
O, ee, şey kalkan önümüze atıp kalkan olarak kullanabileceğimiz şey yapı.
Ne abi o? Ee, kalkan alırım ben. Bir tane var üstümde.
Al abi onu. Yok şey kalkanı. Evet.
He, o kalkan.
Sen küçükleri bana ver.
Ben alayım onu.
Tamam.
Bende var ya.
Ya da şunu verebilirim.
Ya da ben ben de ee, ben onu bir tane
Orta var. Bir tane var. Ha, var mı yer?
Var var ya.
alayım. Ben onu içeyim Kemal.
Ah, okey abi.
Ben içmedim.
Ha, senin full değilmiş.
Hmm, fulleyim.
Dın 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 dın.
İyi.
Ee, daha zamanımız var. Bekleyelim.
Okey.
Müthiş. Beklendi.
Ben şeye bakıyorum. Loot bakıyorum.
Ben de şuraya gideyim o zaman.
Sis de gidelim. Gel sis olması iyi ya aslında.
Benim ya a- evet. Ben ammo falan arıyorum ya. Mermi bulalım. Olabildiğince. Oh, buldum.
Benzinliğe gidebiliriz aslında. Benzin dolduralım.
Doldur. Ee, sonra beni alırsın.
Doğru.
Doğru, doğru.
Eşlik edeyim, beni de al.
Gel botlar var hatta orada öldürürüz.
Ben seninle geleyim. Aynen öyle. Hop alttan. Oh.
Oy.
Shotgun yerine S M G kullanırım ya.
Ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Sıkıyorlar. Ne vakti?
Ee, bot mu onlar?
Hı hı.
Okay.
Bu ne yapıyor ya?
Hop o da düştü.
Şey var mı?
Benzinliğe bir gidelim.
Ee, A- A U G bulabildiniz mi? Güzel.
Ben buldum.
Yeşil.
Şöyle bir şey var.
Yeşil bende.
Ne bulursanız alırım bir tane daha.
Aa, alan geliyor.
Evet, alan geliyor. Geldim size.
Burayı çok hızlı lootlayabilirsin istersen.
Ee, A U G yoksa umurumda değil.
İşte bilemiyoruz.
Buldum. Yok, bulamadım. Tamam. Neyse ben hazırım. Gidelim hadi. Hadi gidelim.
Ee, şu ellilik var şurada.
Bir dakika, belki şurada avuk var.
İsteyen var mı?
Ee, yok, alanın şeyimiz yok.
Tamam. Let's go.
Anladın mı?
<clears throat>
Aynı şey yapabiliriz Volchus.
Avuk, avuk var.
Ee, yeşildi ki. Ha, yeşil.
Yeşil.
Tamam, go.
Let's go.
Süper oldu.
Let's go.
Çok canımız gitti ya.
<clears throat>
Daha da gidecek.
Evet.
O biraz sıkıntılı. Bayağı gidecek. Haberiniz olsun. Bunu bir çevirelim ya. Dur bakayım.
Ne diyorsun ya? Dönüyor mu bu?
Gidiyor abi.
Adam kaldırılıyor.
Bug'a girdi abi.
Tamam, koşun, alana koşun.
Koşar, koşar mıyız? Koşarız ya.
Koşarız.
Şurada zıplama yeri olması lazım. Gideriz. Bug olayı olurdu gibi.
Tabii.
Tam bu sabah oynarken olmuş dedim. Olsa ilginç olur.
<laughs> Var var.
Bayağı ilginç oldu.
üç tane met var bende şu an.
Hmm, bende de, bende de şey var ya direkt.
Müthiş. üç med varsa zaten
Ben bende sprey var zaten.
hazırlamış bizi yani hayat bunu.
Buyurun hocam.
Uyu balıklama ya.
Küçükleri bıraktım ama worth it. Ee, orada durmayın. Sağda adam spawnlandığını duyduk.
Bir şey olmaz.
Doğru.
Doğru. Ama nereye gideceğiz ben öyle
Aa, sağımızda. Burada. Burada burada burada. Adam.
Nerede?
Direkt gördüm.
Yukarı.
Pingledim. Geliyorlar.
Tamam çıkalım yukarı.
Abi kötü bir yerdeyiz.
Bota vurdum ya.
Gelin gel gel, bakmıyorlar çok.
Gel ya Batu abi gel. Bakıyorum ben.
Tamam ben geliyorum. Ben okeyim.
Koş. Ulan oradan da gelmezsin. Neyse vurmadılar Allah'tan.
Nereden gelemiyor? Yok adamlar bak.
Hani ya?
Yoktu.
Bunlar kaydı bir yere. Feritler mi lan yoksa?
<sighs> Yani hala Balenciaga kullanıyorlarsa değil.
Fight'a girerdi başkası olsun.
Solumuzda adam var.
Ben benim kalkanları aldın mı sen? Biri aldı. Sen mi aldın?
Aldım aldım aynen.
Ben almadım.
Dur atayım sana.
Ha, tamam.
Tepeyi alabilir miyiz? Tepede sizce
Fark etmez yani. Bence alanı bekleyelim. Alan gelince atalım tepeden kendimize. Ya da soldaki öldürelim, o da olabilir.
ee,
Ses var. Ne yapıyorsunuz ya?
Yine arada kalmayalım da so
Aa, açıkta
arada
iki yüzde de var
açık,
kalacağız ya.
çünkü.
açıkta savaşıyorlardı bu arada. Evin oradalar.
Aa gördüm.
Gördüm.
Ama öldürmüşler, öldürmüşler.
Alalım mı?
Biz çatışmayalım bence. Arkamızdakiler gelecek. on dört saniye var.
Okey aynen öyle, arada kalmayalım.
Sağda şuradalar bu arada.
Üstüne alalım ya. Tepeyi
Tepeyi alabiliriz aslında. Monçöz.
Tepeye gitsek rahat ederiz ya aslında.
Tepede gidelim.
Circle da orada ya. Kesin vardır ama adam orada şimdi.
Ben deniyorum. Tamam deniyorum. Olmadı uçarız ya.
Andaki varsa.
Tamam varsa anla ki harbiden. Aa bu ne?
Var.
Nerede?
İçeri girsenize direkt.
Tamam girdim öbür taraftan çıktım.
Ee, yukarıda yukarıda yukarıda.
Evet, evet içeri gir direkt.
Tamam girdim öbür, öbür taraftan çıktım. Aşağı gidelim. Aşağı gidelim.
Ne oluyor?
Aşağı gel.
Aşağı gidelim. Hayır hayır yok direkt
Ha, git aşağıya.
Tamam.
aşağı gidelim. Aşağı in abi. İpten.
İndik.
Yo direkt ipten de inebiliriz. Ya da burada duralım.
En aşağıya mı?
Yo burada duralım aynen aynen burada duralım ya.
Allah'ım.
Bence burada duralım.
Bak hayvan gibi cover var.
İyi yer yani. ellilik var mı?
Medkit de var. Medkit istersen. Hayır yok.
Abo.
Bunu sen mi alacaktın abi?
Aa, yo ben almayacağım onu biz.
Tamam. Şu met dursun bende.
Kalkanım gitti ya.
Şöyle bir güzel bir şey yapayım mı? Bize gelemesinler.
Yani buradan geçiş var gibi.
Şunun içinde ne var? Çok merak ettim ya.
Tamam da o herifler çok zorlanır, zorlanacak. Ona bakamayacağım.
Ama ya iyi bir şey varsa.
Baksana.
Nereden? Nereden? Nereden?
Ama aşağıda şu, o diğer gördüğümüz adamlar.
Üstümüzden.
Şu içeride savaşıyorlar.
Hmm. Onları vurabiliriz aslında çıkarlarsa.
Ama işte çıkarlarsa.
En sonunda çıkmak zorunda kalacaklar.
Her türlü çıkmak zorunda değiller mi?
Bir dakika bakayım.
Bir bir şuradan gelseler ya.
Ee, yok çıkmak zorunda değil. Yok çıkmak zorundalar. Hoca şuraya odaklanabiliriz. Buradan çıkacaklar çünkü.
Arkamıza da açık bırakmayın da şu tam merdivenin önünde duruyorsunuz.
Aa.
Harbiden ha. Köşeleyelim. Şu, ben oraya alayım abi. Şu olursa
Bomba atayım mı oraya?
Ben şu ben şu çadırları çadırları kullanır mıyız şey için?
flick shot.
Cover için kullanırız gerçi.
Çadır
Cover için kullanırız ya.
Evet.
kullanılır abi onun için çadırı.
Bir tane daha at.
Koşmadı abi adamlar. Alanda savaşıyor.
Nerede la adamlar, gelmedi ha.
Hala alanda savaş. Git ilerlese bombayı çarpacaklar. Çıkacaklar köşeden.
Hı hı.
Lan ne savaştınız? Daha da mı ilerisi acaba?
Belki daha da ileride. Şuradan girmiş olabilirler belki.
Ben eğimi koydum.
Hep çünkü ay az önce ay bu bu ses
Oradan girme, hala önümüzde savaşma sesi çıktı.
Ses buradaydı ya.
bizim üzerimizdekiler sıkıyor. Onun farkındasın değil mi?
Öyle mi?
Üstad.
Usta. <laughs>
Üstad sen delirmişsin.
Tabii efendim.
Sen
Bu üstten mi geliyor şu an?
Nasıl üst ya?
Evet.
Sahtekarsın biraz ya.
Abi şuralardan, şuradaki
Bayağı yalan bu arada.
O üstten üstten sıkıyor oğlum. Üsttekiler sıkıyor.
Yalan bu arada, net yalan ya. İnanmıyorum inanmıyorum.
ben bakayım gelin mi?
Ee, biz ilerleyelim mi kırk sekiz saniye?
Nerede?
Nereden ilerleyeceğiz ki?
Aşağı mı?
Yukarı çıkıp atmadık mı hızlıca kendimizi?
Bence evet.
Yetişemeyiz. Bilmiyorum. Yapalım istersen. İki kişi öyle yapalım. Bir kişi ben koşayım.
<laughs> Attı.
Onlar attı.
Adam mı attı kendini?
Adam attı. Evet iki.
Tamam inip gidelim, kimse bakmıyor.
Nasıl gideceğiz buradan?
Hayır. Ha olur.
Evet inip gidelim abi, atmayalım.
Olur inip gidelim. Olur olur git git git.
Tek tek operasyon. Hala sıkıyor bak, demek ki üstte inmiş işte.
Üst üst.
Demek ki üstte halen var adam.
Bu tank oğlum. Bu tank çünkü. Evet. Gitmeyin gitmeyin.
Yok az önce sıkmadım bile yine. Ben kafayı yedim yani.
Hayır tanktı işte. Tank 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 sıktı oğlum.
Sesler duyuyorum abi.
Bu tank.
Ses duyuyorum. Her yerdeler.
Ses mi?
Sesler duyuyorum abi.
<laughs> Her yerdeler.
Sen delirdin ya.
Her yerdeler.
Bak şurada adamlar var mesela. Köşede duruyorlar.
Akıcı akıcı.
Ne yapıyorlar lan orada harbiden?
Nerede lan?
İleride tam baktım North'ta buradan.
Aa gördüm.
Gördün mü? Duruyorlar öyle.
Nerede lan?
Evet. Vuralım mı?
Keyfi.
Vurmayın.
Daha bilmem ki.
Üstümüzde adam var.
Doğru.
Var mı hala?
Var.
Var var.
Yok be.
Var var.
Onlar da bize mi bakıyor lan sanki?
Gelin.
<laughs> Sanki onlar da vurmayın adam var falan diyor gibi geldi.
Alan geliyor. Alan geliyor gelin.
Atlamadı kimse yukarı.
Onlara adam vuruyor.
Gelin gelin. Önümüzde tank var.
Gelin gidelim.
Önümüzde direkt tank var.
Sağa sağa git abi. Sağ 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 gel bak.
Beni gördü. Beni gördü.
Benle gel.
Yo ben iyiyim. Ben biraz alana gireceğim.
Önümde adam da var.
Bunlar bizi görecek ha. İlk onlar görecek bizi.
Aşağıda adam var bak. Kalkan önünde. Kemal aynı anda sıkalım şu adamı.
Evet. Hadi let's go.
üç, iki, bir.
Onu sıkmasaydınız tank size dönecek.
Aldık.
Nekro düştü.
Abi yapacak bir şey yok. Gittiğimiz yerde adam.
Ee, alan da geliyor abi bize.
Şurada var.
Tepeye bakıyorlar. Tepeye bakıyorlar şu an tepeden.
Tamam gel sıkma. Yerimizi alalım öyle oynayacağız.
Tamam şuraya geçtim. Bak üstten alıyorlar ha yerini.
Üstte mi adamlar?
Evet evet.
Ee, solumda adam var. Benim arkamda adam var.
Tamam buraya gel. İn hemen iptal.
Geliyorum geliyorum.
Yukarı çıkmamız lazım o zaman.
Bakıyoruz abi, biz bakıyoruz arka. Buraya zaten yetmeyecek.
Gel gel yukarı.
Gördüm gördüm.
Nerede gördün?
Öleceğim.
Sıktım biraz sıktım.
İyiyim.
yirmi sekiz yirmi sekiz.
Tamam dikkat et, orada adam vardı. Buraya gel, bizim buraya gel.
Tepemize dikkat, tepemize, bu üstü olmasın hala bunlar.
Evet tepe.
Ee, bana küçük verebilir misiniz?
Geçelim ben oraya. Veririm ben abi.
Bana dikkat et. Açık verme hemen.
Sudakine sıkıyorum.
Suda mı var?
Buraya düşmüş bir tanesi.
Şurada.
Tamam.
Ee, gördüm. Gördüm gördüm. Tepe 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 çok vuruyor buna.
Öldürdüm.
Buraya gel, buraya gel. Boş onu.
Ben beniyim. Beniyim bu arada.
Ay aman koyayım be.
Nerede?
Watchers, benim olduğum yer çok rahat şu anda.
Bu öldürme lan.
Batu abi burada sıkıntı.
Tamam biliyorum, ben o yüzden buraya geldim. Ben adamı öldürdüğün yerdeyim. Oo!
Yapı yapamıyorsun, yapı yapamıyorsun. <laughs> Adam diyor ki yapı niye yapmadın? Aa!
Ne oldu sana?
Eee, gitme oraya.
Niye gittin ki sen zaten? Burada kal, kal dedim.
Ee,
Ses vermeyeyim diye çalmadım, biraz beklesin diye. Volchos aldı onu.
nice.
Uy.
Soldan adamlar gelebilir Watchers, dikkat et.
Oraya çok boş.
Ee, üstte şeyde adamlar vardı.
üç kişi direkt. Solda üç kişi.
Şu aşağıda vardı. Birini öldürdüm. Yerde duruyordu adam. Keşke öldürmeseydim de kalkıp öldürseydim. Kill gelirdi.
Ben hiç beklemiyordum böyle bir anda şey gibi.
Dedim abi gel, adam var orada.
İdam şeyi gibi. Öldürdün oğlum onu, öldürdük işte.
Hayır öldürmedim.
Ben öldürdüm, o köprüdeki herifi öldürdüm. Orada altta üçlü varmış.
Ha, başka mı?
Sola kaç istersen.
Onlar vuruyor kanka, onlar vuruyor.
Sağa kaçarsan adamın
Ben kayarken indirdiler kafama.
şeyini, site'ına kaçacaksın. Tamam. Burada alandasın. Solunda adam var, haberin olsun. Üçlü. Duvar, duvar kurabilirsin aslında kendine Watchers.
Gördün adamı.
O derdi girsin.
Duvar kursana kendine. Hah. Ağaca kurma.
<laughs>
Sen, sen rahat ol. Ben dur. Bu niye böyle?
Aa!
Allah Allah. Neyse alanda değmişim zaten.
Adam.
Aa geldi.
Bu bir tek bu.
Abi arıyor orada.
Adam ey, lan kaçırmadı la.
O kalkanları ilk defa kullanıyoruz ya. Onun sıkıntısı.
dokuz.
İyi o ilk ona girmişiz.
Nice.
Keşke diğerini rushlasaydım tek onu diye.
dokuz puan verir hocam. dokuz puan verir.
Yo aslında
dokuz mu veriyor? dokuz.
Enes'in bastım.
dokuz e, kaç puan veriyor? Bakıyorum.
on iyi ya yine.
dokuz, on iki, yine on iki puan alıyoruz. Not bad.
on iki güzel. Nasıl ya? Üçüncüyü on beş aldık.
Ee, evet.
Hmm. bir beş ne iki beş arası şey alıyor herhalde on beş.
İşte diyorum ya, şeyimiz rahat. Evet, aynen öyle. üç kill'imiz var. Not nice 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 nice.
Güzel. Güzel.
Orada bana karışma sen işte.
Bir maç kaldı. Hiç hiç de alakası yok.
Bilir ki bu adam konuşunca ben geriliyorum. Bilerek de konuşuyor hep tek kaldığımda oyunda ya.
Ya oğlum çok A, bir kere ağacı açmak o zaten hata.
Ya niye aç diyorsun ki?
E, damage yiyorsun, kafana kafana vuruyorlar.
Yok kimse vurmadı.
Ya <laughs> tepeden sanki adam sıkmadı.
Sıkmadı. Hayal görüyorsun hayal.
Ya Bunun adam çıktı oradan. Bak.
Kafanda kurmuşsun adam sıkıyor diyorsun.
Bak.
O düştü ya, bu düştü.
O adam da herkese sıkıyor önüne gelen.
Bunun aynen yaşama. Aha! Bizim adam.
Oy.
Tepedekiler yine bu altınlar.
Altın kaplı.
Hadi bakalım.
Bu altını, altını izlemek lazım.
üç kişi hayattalar bir de. Ama o kadar güzel bir yer almış ki umurumda değil abi. Avgu almışlar. Brr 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 diye sıkıyorlar sadece.
<laughs>
Mekan almışlar. Bu çok iyi ya bunların yeri. Burada ama alan değil.
Oğlum daha, daha, daha iyi bir yer olamaz. Yo, yine high ground'da kalacaklar
Aha.
Bunlar dağına, taşına, toprağına kadar ezberlemiştir oyunu ha.
ki herkes low ground'da.
Ulan iki takım kaldı. Işık hızında ben öldüğüm gibi.
Aha, beni öldürenler şey var işte, köprü ekibi artı şey kaldı.
Adama nazar değdirdik amına koyayım.
Bakar mısın adamların utility'ye baksana ya. Her tarafından armor, can, bilmem ne, kalkan.
Ne yaptı hocam? Doldular, fullediler ya.
Muharebeye döndü karşılıklı, baksana. Roketler yağıyor.
Roket olayı. Bir de bir tank olsaydı. Ne oluyor? <laughs>
Oo!
Olur, olur dedi adam.
O da gitti. O da kudurdu.
Bu da olur dedi.
Oha, havada biri vardı.
Ge- İndi geri.
<laughs> Havada biri var.
Niye havada bir nasıl çıktı lan havaya?
Oh!
Ne bileyim, indi geri. Kaldırmayı deneyecek mi cidden? Ölür ki. Öldüler. İmkanı yok yaşamaların.
Ne oluyor?
Seks.
Yani ne kadar hızlı bitti ya.
Allah Allah.
on saniye daha yaşasam ilk üç.
Açık alandaydı çünkü.
<laughs>
Neyse. Siz olsaydınız
Güzel.
Olur, olur.
bir bu arada.
Biz orada olsaydık peki?
Siz orada olsaydınız ölmeden.
Win. Direkt win'di ya. Direkt win'di.
Direkt win.
Ah be abi.
Ha. N T dokuzunculuk hiç fena değil.
N T, N T, N T.
Kaç kilimiz var bir de?
Bu arada bizi ke bu üç kilimiz var.
on üç kill.
Bu arada biz beni kesen bunlar. O yüzden ikinci olduk.